Çin'in Sichuan eyaletinde günlerdir devam eden yağışlar sebebiyle meydana gelen selde dört kamyoncu azgın suların ortasında kaldı. Suların ortasında kalan kamyoncular araçlarını terk etti. Bir vincin üzerine çıktı. Sular oldukça kuvvetliydi. Seviyesi de her geçen dakika yükseliyordu. İtfaiye hemen işe koyuldu. İlk önce ip fırlatıldı. Kamyoncular bir yandan sulara kapılmamaya, diğer yandan da ipi yakalamaya çalıştı. Zor da olsa ipi yakalayıp kamyona bağladılar. Suyun kuvvetiyle kamyonlardan biri devrildi. Operasyon hızlandı. Uzun süren kurtarma operasyonunun sonucunda kamyoncular sağ salim kurtarıldı. Hastaneye kontrole götürülen kamyoncuların sağlık durumları ise iyi.